Merhaba arkadaşlar, Dishonored'ın 3. bölümündeyiz. Bize yardım eden adamlarla buluşmuştuk. Yattık bir güzel dinlendik. Şimdi uyandık, devam edelim. Bu ne lan? Kapı duvar olmuş. Hoşt. Alice Harikalar Ülkesindeyiz. <laughs> Something's not right diyor yani bir zahmet. Oha, resmen bulutlardayız. Yürü.
Hello, Corvo.
Bu en son şey değil mi ya?
Your life has taken a turn, has it not?
Devil May Cry'daki adam.
The Empress is dead. Her precious daughter Emily is lost somewhere in the city, and you will play a pivotal role in the days to come. For this I have chosen you and drawn you into the void. I am the outsider, and this is my mark. There are forces in the world and beyond the world, great forces that we can call magic. And now these forces will serve your will. Use this newfound power, my gift to you. Come find me.
Adam Garabel gibi beni burada gitti. Outsider dediği buymuş. Ben Outsider'ı kendimi sanıyorum bu arada. Diyor ki işte Emily kaçırıldı. Kraliçe öldü. İşte bu işi düzeltmek için sana güveniyorum. Sana bazı güçler vereceğim. Bu dünyadan ve ötesinden bazı şeyler var falan filan, klasik muhabbetler. En sonunda beni bol yere gittiğini diyor. Press... Ha, bu dash var. Bu en çok işime yarayacak şey galiba. Bir yerden bir yere zıplama. Tabii ışınlanarak zıplama. Aa, kraliçe. Oku. Onu öldürem, aha, onu kurtaramazsın, kurtaramazsın, kurtaramazsın. Tamam kardeşim, bir kere yazsan anlarım zaten. Mal değilim. Başka bir şey var mı? Yok. T'ye basınca mana açıyoruz. Mana. Ha, oraya zıplamam gerekecek sanırım. Evet. Aa, Emily'nin mektubu. Corvo, çok üzgünüm. Annem gibi öldüğünü söylüyorlar. Bu notu bir şişeye koyup nehre atacağım. Çünkü onlara inanmıyorum. Burada yaşamak çok tuhaf. Hiç hoşuma gitmedi. Lütfen gelebildiğin zaman benim için gel diyor. Tipe bak ya. İğrençsiniz. Adamlar zaten şey gibi, karikatür gibi suratları. Sandık. Sen ne yapıyorsun burada? Admiral.
Yürü yürü yürü. Aynı şekilde şuralara da çıkabiliyoruz. Şu şekilde. Alınıyor mu? Alınmıyor. Koştur. Düşmeyelim de. Balık mısın sen? Burada ne arıyorsun?
In the days that follow, your trials will be great, Corvo. Seek the ancient runes bearing my mark in the lonely places of your world, and at shrines raised in my name. These runes will grant you powers beyond those of other men. To help you find these runes, I give you this, the heart of a living thing, molded by my hands. With this heart, you will hear many secrets, and it will guide you toward my runes, no matter how they may be hidden. Listen to the heart now, and find another rune.
Etrafta rune denilen şeyler var. Bunları toplayacağız. Bu kalp şey. Hem mesela bu kalbi adama tuttuğumuz zaman içinden geçenleri söylüyor. Aynı zamanda da yerlerini gösteriyor rune'ların. Mesela 133 metre ileride. Tabii şu anda bunu alayım. Aşağı ineceğim galiba. Değil mi? Evet. Ne iş? Ha, Suhi. Bunları alalım. Buradan atlamak gerekiyor bence. Oha, aşağı uçuyorduk. Hah, rune. Oha, nasıl atıyor? Dur, tamam tamam. Kriz geçireceğiz. İlk rune'u top. Ha, bunların hepsi ayrı bir yetenek veriyor galiba bize. Rune'lar. Bir de ayrıca başka bir şey daha vardı. Adını unuttum. Once you have collected some runes, open the journal and go to the power section to exchange them for powers. Ha, bunlarla güç alabiliyoruz.
Heh. Blink zaten var bizde. Ha, 3 taneye mal oluyormuş. Bizde bir tane varmış mesela şu anda. Ama bu zaten almıştık değil mi biz? Possession var. Bunu alamıyoruz. Ha, bununla upgrade yapabiliyoruz ama. Daha uzak mesafeye gidiyoruz mesela. Neler var bakayım ben teker teker. Dark Vision. Karanlıkta gölde yaşayıcı daha doğu. Bu önemli bak. Bunu mutlaka alacağım ileride. Bir tane gerekiyormuş zaten. Bunu mu alsam direkt ya? Allah Allah. Her neyse, Possession. Bunlarla işte canlıları kontrol ediyoruz. Fare kontrolü çok önemli. Bunu mutlaka alacağım. Zamanı şey yaptırma. Bu şirke girer. Devouring Swarm, Wind Blast, Shadow Kill. Kill'lik bir işimiz yok zaten. Buna hiç gerek yok. Hız. Kana susuyoruz falan. Ya bunlar şeylere gerek yok. Öldürmeli şeylere gerek yok. Vitality. Ha, bu ne? Sağlık fazla, hiç gerek yok. Sağlık yenileme artıyor, hiç gerek yok. Ben bunu alayım ya. Mesela şunu artırabilirdik ama bunu almayı tercih ettim. Oyun tarzımıza en uygun şeyleri alıp kullanacağız tabii. Her şeye saçmaya gerek yok.
How you use what I have given you falls upon you, as it has to the others before you. And now I return you to your world, but know that I will be watching with great interest.
Artık bizi sağ olsun kendi dünyamızı gönderiyor ama gözü üzerimizde olacakmış.
A reminder to all visitors, it is extra dangerous to use if there is any sign of
Burada ne var? Al gitsin. Hah, Bone Charm. Bunlar ne iş? Şimdi Bone Charm ne işe yarıyor ya? Onu anlamadım.
and can often be remedied.
Ama gerek yok. Bir bakayım, belki yazıyordur Bone Charm'ın ne oldu. Ha, Fire Water. Shot Whiskey Greater. Ha. Bu üzerimizde olduğu zaman mesela vurulan viski şişeleri daha yoğunluklu olarak patlıyor. Gerek yok. Öldürüyor. Kılıç savaşlarını daha sık kazanma. Gerek yok. Ha, patlamalardan gelen şey azalıyor. Buna da gerek yok bence. Ne gerek var? Boşa para. Başka bir şey var mı? Ha, şunu al. Oha, bayağı bir bone charm aldık buralardan.
Regardless of severity, must be reported.
Ben buraları geldiğim zaman nasıl görmedim ya? Doluymuş.
Git. Şarkı değil de resmen gerilim müziği. Artık sanırım inebilirim. Buradan gelmiştim zaten.
Should I clear space for Samuel then?
If you like, but he won't use it.
Why?
He can't sleep in regular beds anymore, or that's what he says. Says he was in the Navy too long. Can you believe it?
Oh.
That pile of wood out there?
Bara gerisin geri indik.
It's a hovel he built from an old rowboat.
Biraz etrafta gezinsem mi acaba mesela?
Where does Admiral Havelock?
Şurada bir room varmış. Aa, buralarda yalnız şeyler var. Deniz canavarları falan var. Deniz canavarı dediğim balık gibi bir şey. Ha, direkt uyarıyor zaten yakınlarda bir şey olduğu zaman. Gel. Yeni bir tane daha aldık. Biraz biriktirelim, öyle kullanalım bence bunları. Sulhi diyerek ileri koşuyoruz mesela. Yukarıda mesela gösteriyor. Belli bir yere kadar bu doluyor sanırım. Oraya nasıl gideceğim? Düşmemeye çalışıyorum ya. Hah, düşmedim. Buradan. Lan canavar gelecek, kaç. Şimdi. Ah, Sulhi. Gidip şu adamla konuşalım. Başka bir şey var mı? Rune falan. Ha, Bone Charm var yukarıda. Gideceğim. Böyle şeyleri alırsam alacağım çünkü işime yarar ileride. Bölümler uzun. Hata yapmamak gerekiyor. Kullanabileceğim her şeye muhtacım. Yakınlarda başka bir şey yok. O halde yeni görevimizi almak üzere inebiliriz. Kapıyı kapat da girmesinler.
Şu Bone Charm'lara bakalım, yeni bir şey gelmiş mi? Quick Dodge. Enemies miss more often. Ha. Düşmanlar daha fazla ıskalayacak bizi. Yine gerek yok. Zaten şey yapmayacağız. Aa, bu iyi olabilir bak. Bir dakika, bu yukarı doğru mu altı? Ne oluyor ya? Activated Bone Charm. Belli bir sayı mı var? Az öncekiler kayboldu. Ha, gücün etkisi birazcık daha artıyor mesela. Raven. Bunu geç. Bu işimize yarayabilir. Quick Dodge gerek yok. Voyeur. Siktir et, gelip delikten de bakmayı verelim. Breaking Sound Clouds gerek yok. Breathe Capacity in Water hiç gerek yok. Aa, beyaz sıçanları mana için şey yapabiliyoruz. Al. Beyaz sıçanlar bize saldırmıyor. Al. Gerek yok. Ha, kaybolmuyormuş buradalar. Blast Resistant. Buna da gerek yok. Aa, gerek yok dedim ona. Ne yapacağım? Raven. Void. Power. Bunu da al. Quick Touch falan. Bunlara gerek yok. Bu oyuna iki kere başladım. Saatlerce oynadım. Bu Bone Charm'ı ilk defa kullanıyorum oyunda yalnız. Hah, dayı. Görev ne?
Well, let's get down to it. First off, I know that assassination is dark business, but sometimes good men have to do bad things to make the world right. Our purpose is clear. We want to restore Her Majesty's line by finding and putting Emily Kaldwin on the throne. To those ends, we'll hide, act in shadow, take them apart, piece by piece. Tonight, High Overseer Campbell dies by your hand. It won't be easy. He's protected by his overseers, an army of religious zealots. But if anyone can do it, you can. Your exploits are legendary. Campbell carries a private journal. Once you've eliminated him, get the journal, because we think it contains Emily's location. Recovering her is obviously critical, assuming she's alive. That's the gist of it. Remember our cause and strike true. We're counting on you.
Şimdi Campbell denen pezevenki alacağız ve onda bir defter varmış.
Another thing. Campbell is holding a former overseer by the name of Martin.
Emily'nin yeri büyük ihtimalle orada yazıyor. Onu da al diyor.
He's one of us, and if you manage to find him, give him whatever help you can. He's a master strategist, and he got caught working for our cause.
Bu adam Martin adında birini tutuyor. Bizim adamlarımızdan biri. Onu bulursan ortadan onu da çıkartıyor.
It'd be good to have him back here at the High Pits.
Onun burada olması işimize yarar. Sen ne yapıyorsun? Çok mu üşüyorsun? Çık. Şimdi Samuel dayı orada. Ok mok tamam.
Oh, Corvo? Corvo. Hello. I'm Callista.
Kadında tam Neslihan tipi var.
I work here for Admiral Havelock.
I'm sorry to intrude on your business, but this is important. I suspect you're going to kill the High Overseer. That wretched man. There's really no reason for you to listen to me. But my uncle, Jeff Curnow, still serves as captain in the City Watch. But he's a good man and my only family. The chatter in servant circles is that Campbell just took delivery of an exotic poison. And I think I know why. My uncle's not corruptible like the rest of them. Campbell is going to poison my uncle. Do you think you could protect him? You used to do that, right? Before you had your current profession. Before you became an assassin.
Kız diyor ki bunun bir amcası varmış. Şu anda City Watch'ta çalışıyor ama öbürleri gibi yoz değil. Bu bizim haklamaya gittiğimiz adam yakın zamanda bir zehir almış. Diyor ki bu amcamı zehirlemeye çalışıyor. Onu kurtar diyor. Tabii ki zaman olursa kurtarırız bacım. Yine bizim Samuel şoförümüz. Gidek.
Just wondering, sir, if you thought about perhaps seeing Piero before venturing into the Overseer's Nest. I'd recommend going with the best gear you can get together.
Var zaten, her şeyi aldık.
Ready to go? Just give the signal.
Sinyali ver gidelim. Hı. Adresim aynı, şifreyi ver gel, çöz gel dedik. Gidiyoruz. Maskeyi de taktık. The metal mask one by the High Overseer Campbell diyor. Şehrin askeri dinsel şeyini, grubunu ne? Yönetiyormuş. Ve Lord Regent'ın, baş pezevengin yakın bir müttefikiymiş. Adam tamamıyla yozmuş. Ve Emily'nin yerini o biliyormuş. High Overseer'ın ofisine gir, Campbell'ın şeyini, günlüğünü çal ve onu ortadan kaldır. Ve bizim bu adamlara bağlı Martin orada şey tutuluyor. Rehine tutuluyor. Onu kurtar ve kaçmasına izin ver. Distillery District.
It'll be a rough trip. Used to be you'd go straight up Clavering Boulevard, but now it's not so easy. Half the city's dead of the plague. The other half's fighting over what's left. The City Watch still holds the bigger streets, and they've set up those wall of light checkpoints. A man walks through one of those, and he ends up burned to a crisp. Everything not controlled by the City Watch is gang territory. Then there are the real odd birds living on the fringes like that Granny Rags. They say she's nuts. Don't know which is worse. Just take your pick.
Buraya indik. Bölümü artık bir sonraki bölümde geçeriz arkadaşlar. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.